Evet. Arkadaşlar girdiğimiz yer burası. İnşallah buradan çıkacağım. <laughs> Bir el verin bana.
Gel bakalım.
Evet arkadaşlar, yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Şu anda Çilekli Köyü'ndeyiz. Buradan İnönü Yaylası'na yürüyeceğiz arkadaşlar. Burada çilek yetiştiriciliği var arkadaşlar. Hem de doğa yürüyüşümüzü yapacağız. Bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Biz izlemeye devam edin. Şu yansımaya bakar mısınız? Gerçekten harika gözüküyor ya. İnanılmaz. Karda İnönü Yaylası'na doğru ilerliyoruz. Müthiş gerçekten.
Yeah, yeah, yeah. Yeah. Better off, better off. I am wicked, you're insane. But I wouldn't have it any other way. If we're knocked out, I go the distance. Pound for pound, we're a perfect match. Pulling punches, or toe to toe, we're always on the road.
Evet Serhat abi, bu hizmeti
Siz niye ikram etmiyorsunuz bak.
ya doğa yürüyüşünde böyle bir hizmet var mı ya? Vallahi.
Yürürken ama bak yürürken.
Vallahi.
Mümkün değil, yoktur.
Ya örnek Türk erkeği.
Serhat'ım. Serhat'ım sen offroad'u bıraktın belli oldu.
Evet, şu bu kısım donmuş.
Ama öyle bir şey olmuş ki. Sanki sen gördün kaçmışsın gibi oldu.
Vallahi hatırlamıyorum.
Evet Erkan abi, ilk videoda olmanın şeyini yaşıyorsun. Aşağıya bakar mısın?
Evet, teşekkür ederim.
Şurası donmuş.
Harika harika ya. Doğa harikası. Yani ben 10 aydır evdeyim. Resmen küflenmişim. Buraya geldim, sağ ol senin sayende böyle. Küfümüzü pasımızı attık. Çok keyifli, çok eğlenceli, çok mutlu bir başlangıç oldu ama tabii ki final nasıl olur onu bilmiyoruz. Finalde bir yorum yaparız artık.
Yavaş yavaş. Her şeyin bir zamanı var.
Evet.
Arkadaşlar şimdi Burhan abiyi artık tanıyorsunuz.
Kadrolu eleman.
Aynen.
Öneri övmüyoruz yalnız Erkan abi.
<laughs>
Öneri översek
Öner dedi ki senin sayende buraları da gördük dedi. Eyvah eyvah.
eyvah eyvah. Nerelere gideceği belli değil.
Her hafta bizdesin müdür.
Arkadaşlar şimdi beni övdükleri zaman parkur biraz zor oluyor.
Evet.
O yüzden Burhan abi beni çok över.
Evet. Severim de.
Parkurun zorlaşması için değil mi?
Evet.
Arkadaşlar şimdi yukarıya çıktık. Şu parmağımla gösterdiğim yer az önceki baraj gölünün olduğu yer. Buraya kadar yürüdük. Gerçekten hava kapalı olduğu için çok gözükmüyor. Ama nefes nefese kaldım, kusura bakmayın. Elimden geldiğince göstermeye çalıştım. Evet arkadaşlar, gene bir donmuş göl yanındayız. Şöyle gösteriyorum.
Şurası donmuş arkadaşlar.
Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time.
Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz yayla Saklı İnönü diye geçiyor. Biraz sis var. O yüzden ekibi kaybetmeden bu şekilde gideceğiz arkadaşlar. Şu güzelliğe bakar mısınız?
She burns the bridges in my head by lighting up a fire. Bury my old thoughts instead so you could feel the same. I live alone with you inside my mind. We would dance the night away to the morning light. Can I give you all my love till we dance the night away? Can I give you all my love till we dance the night away? And we give you all my love, all my love, all my love. And we give you all my love, all my love, all my love, yeah, yeah.
Evet. Arkadaşlar girdiğimiz yer burası. İnşallah buradan çıkacağım. <laughs> Bir el verin bana.
Gel bakalım Öner.
<laughs> Aynen.
Öner geldik mi yaylaya koçum?
Gösterir misin şunu? Evet, karda zorlu yürüyüşümüz devam ediyor. Biraz sis var. Yolu bulmakta zorlanıyoruz ama şu anda İnönü Yaylası'na vardık. Şimdi dönüşümüze geçeceğiz inşallah. Çok mesafemiz kalmadı. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle de yaylayı gösteriyorum. Ekip yavaş yavaş geliyor. Bu şekilde. Şu çamların güzelliğine bakar mısınız? Evet, bazılarının hayal ettiği bizim gördüğümüz İnönü Yaylası. Harika, muhteşem bir kar yağışı var. Ne diyoruz? Geziyoruz, görüyoruz ve anı yaşıyoruz. Buraya kadar geldik İnönü Yaylası'nda. Biraz da keyif yapalım dedik. Şu anda her zaman yaptığımız bir aktivite olan Türk kahvesini yapıyoruz. Şu güzelliğe bakar mısınız? İnanılmaz bir güzellik var gerçekten çamların arasında.
Yolumuz uzun ama keyfimiz yerinde.
Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it. You ask me how we got here, 'cause you don't know how. You say we're taking on water, yeah, we're sinking now. You're looking all concerned, like we're gonna drown. But we both know how to swim, no worries, let's float for now. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it.
Evet, parkurumuzu şu anda bitirmek üzereyiz arkadaşlar. Erciova Yaylası'na geldik. İnönü Yaylası'ndan buraya kadar yürüdük. Çilekli Köyü'nden başladık. Size buraları göstermek istedim. Yoğun bir sis olduğu için görüş açısı biraz az. Ama burada bitireceğiz videoyu. Biz yürüyüşümüze devam edeceğiz. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın.
I got drunk off your demons. One sip and I'm lovesick. Built a home turned to ruins. Followed you into the night.